İşte başlıyoruz. Sizi lanet tuvaletler nasıl bu kadar fazla olabiliyorsunuz? Aa! Yüzünü dağıtmaya geliyorum. Aa! Evet, gülümsemeye devam et. Kıpırdama. Uy, surata bak. Seni o surattan kurtaracağım. Bana teşekkür etmelisin. Seni beyinsiz. Aa! Şimdi şu pislikten kurtulalım. Görev başarılı.
Hadi ama bunda ne var ki, onu ben de yapabilirdim. Neyse, teşekkürler dostum. Hadi biraz klozet temizleyelim.
İyi temizlik yaparım.
Allah kafam kopmuş. Ya yok tamam yerinde. De, kolum. Gibi ya. Yardım edin. Yardım edin.
Havalı giriş. Geber, geber, geber. Ha, İşte bu kadar.
Ya başkaları da geliyor.
Ha?
Sizi koruyacağım.
Adamsın lan sen, koru bizi.
Hadi hadi.
Hadi koşun, koşun.
Hadi.
Hey, bir dakika, elli kuruş buldum. Havalı iniş, havalı vuruş.
Hmm, etkileyici. Bu havalıydı.
Havalı bakış.
He, kolum kolum hala yok, kolumu bulun.
Şimdi beni izle prenses.
Abla abla kolumu gördüm Allah için. Ya abla abla çıldırıyor. Abla uçak savara dönüştü.
Havalı yürüyüş.
E, büyük geliyor bu büyük büyük Allah'ına kurbanım senin.
Gördün mü yürüyüşümle ne yaptım? Neyse, teşekkürler. Bu arada evlenebilir miyiz?
Allahümme salli ala seyyid. Ya kolumu kaybetmişim burada, sen hala aşk makış peşindesin. Haydi haydi biraz hızlı yürüyün. Allah'ına kurbanım lan titan kameraman. Vur vur. İşte böyle işte böyle. Haydi haydi titan speakerman'ı geçti ha. Ne istiyorsun lan sen?
Beni çek, beni çek. Havalı dönüş.
Ya bu saçmalıkları ne zaman bırakacaksın? Gömlekli abi şunun kafasına bir tane vur. Allah gömlekli oldu.
Merak etmeyin, hallederim. Ha?
Kenara çekil.
İyi kafasına sağlam daha. Haydi bir tane daha vur vur. E, kaçtı ya. Neyse bir dahakine.
Ortalık temizlendi.
Ya adam elinden kaçırdın, hala temizlik peşindesin ha sen de. Ühü, bu tankı ne zaman yaptınız ha siz? Niye benim bunlardan hiçbirisinden haberim olmuyor? Valla bunu yapan mühendis sağlam uykusuz kalmış.
Şşt lan sen bak hele bak, yardım et lan biraz.
Hop.
Haydi şu habere bak. Minecraft'ta yeni sürüm geliyormuş.
Savaşın ortasında telefon oynama.
Lan beni niye çekiyor? Orayı çek bak.
Aha geliyor. Gel gel gel. Ne oldu? Kaldın mı öyle? He? Ya, ha, Haydi sen bir kanalizasyon turu yap gel. Ya yine bir skibidi sesi. Öldür beni öldür. Sık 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 üzerime sık. Bu hareketler nereden öğrendin sen ya?
Oğlum sen beni ne sandın lan? <laughs> Ben Counter'da on iki kill aldım.
Adama kafası uçtu. Gördünüz mü? Gördünüz mü nasıl kafası uçtu adam?
Dua oku lan, yardım gelir. Allahümme salli. Allah.
Aa, yardım geldi. Ee, bu kadın bu hareketleri nasıl yapıyor bilmiyorum ama çok etkileyici.
Lan işte bana bakın ne yaptım. <laughs> Bu havalı. Bunu kabul et.
T V Woman gel buraya, seninle evleneceğim. Kocan olacağım senin. Olmasaydı sonumuz böyle.
Havalı bakış, havalı el işareti.
Ya seni de biri öldüremedi şu skibidiler ha. Sabahtan beri yok havalı nefes alışverişi yok bilmem ne. Ya geldiler geldiler ateş edin. Helal lan size. Bu ses ne böyle otobüs sesine ben. Ha, otobüse binecekler biri yardım etsin.
Yetiştim.
Vay be keşke bu adam olabilsem. Bu adam olmak isteyenler like atsın. Yine baba bu adam tam bir baş belası ya. Titan kameraman ya şimdi ya hiç. Olamaz silahlar buna işlemiyor. Herkes geri çekilsin.
Kaçın, kaçın.
Adam eridi lan.
İğrenç şey. Sen iyisin değil mi?
Ben iyiyim ama geride kalanlar. Onlar için yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Sağlam yumruklarımın tadına bak. Çek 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 beni çek.
Hemen dikkat et. Oy hareketi gördün mü?
Oğlum bak sana diyorum bu T V Man'ler insan değil diye. Neyse işini bitirdi. Bu ne lan, Minecraft mı oynuyorsun?
O, olamaz. Tankımız yok edilmiş.
Hayda.
Evet dostum. Tabii ki de her şey kontrolümüz altında, merak etme sen. Daha lafımı bitirmedim. Adam yanıyor.
Aa, sırtım sırtım yanıyor.
Ne olamaz. Hemen geri çekilin. Geri çekilin.
Yok.
Bekle konuşarak kaçın. Kaçın konuşarak halledemeyiz. Kaçın hemen.
Kaçın lan, vallahi kaçamayan olursa boku yedi ben diyor.
Hey, dikkat edilsin de. Ama söyledim dedim ben sana. Titan Speakerman dur. Haydi. <laughs> Kurtulduk mu?
Ne oluyor, son durum ne?
Allah bizimkileri aşağıda dayak atıyorlar.
Ne valla dur ben de izleyeyim.
Geber. Geber. Geber.
Titan kameraman.
Derhal buna bir son ver. Yoksa pişman olursun.
Pişman et o zaman.
Bunu sen istedin ha. Kendine gel Speakerman.
Ben kendimdeyim.
Hayır.
Hey, hey, arkana dön gibi geliyor. Ama dedim ben sana arkanı dön diye yersin işte sırtına böyle.
Öleceksin.
O ne yapıyor orada?
Seni mahvedeceğim, beni duydun mu?
Bu manyağın gerçekten psikolojik destek alması lazım. Şey, iyi misin? Neyse bu soru çok saçmaydı, kabul ediyorum. Oradan oluyor. Hayda, Titan kameraman değnekle vur. İşte böyle.
Speakerman.
Geliyor.
<laughs> Benim dengim değilsin.
T V Woman.
İşin bitti.
Seni kurtarmaya çalışıyoruz.
<laughs> Olamaz, ona yardım etmeliyiz. Hadi. Bak bak ne yapıyorsun sen, adamın burnunu karıştırıyorsun. <laughs> Sanırım burnunu karıştırman işe yaradı. Aferin size ekip.
Teşekkürler. Seni pislik.
Ben neredeyim? Burada ne oldu böyle?
Bunlar senin suçun değil dostum. Sadece parazitlendin.
Özür dilerim ve çok teşekkür ederim.
İyi işti.
Sen bu videoyu izleyen kişi eğer abone olup yorum yapmazsan sana o iğrenç skibidi parazitlerden yollarım.